Arkadaşlar ben size bugün görünmeyen yazı, yazı, yazı deneyini göstereceğim. İlk başta malzemelerimiz: ütü sıcak olması lazım, fırçamız, limonlu suyumuz, karbonatlı suyumuz, yazı yazmamızı için kağıt ve kalem. Şimdi e, çekimden önce ben göster yapmıştım bir tane. Şöyle M harfi yapmıştım. Şimdi bunun E harfini yapacağız. Başlayalım. Normal sulu boyaymış gibi E harfi çiziyorum. Şimdi bir on saniye bastıracağız. Bu deneyi yaparken bir büyüğünüzden yardım alırsanız güvenli bir şekilde bu deneyi başarmış olursunuz. Aslında biraz belli oldu ama kameradan belki belli olmaz. Şöyle. E harfi burada. Biraz belli olmayabilir. Şimdi başka bir harf deneyelim.